Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapıyorum? Bugün benimle hazırlan videosu çekiyorum. Arkadaşımla buluşacağım. Üstelik e, onun doğum günüydü. Ona geçmiş doğum günü hediyesi almam lazım. Ona bulu- onunla buluşmadan önce. E, onun için bir kolye yaptım. Ben de aşırı benzeri olan bir kolye yaptım. Hem onu götüreceğim ben benim de hani ana kalsın diye. Hem de ona bende olan aynı şey geçen de aldığım şeyden alacağım oraya gidince arkadaşlar. Yani birazcık böyle tıt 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 bir vlog. Ee, ama benimle hazırlanın. Şimdi sizlere çekeceğim. Vlogda mutlaka gelecek arkadaşlar. Yorumlara isteyenler yazsın. Şimdi saçlarımı düzleştirmem lazım. Birazcık makyaj yapacağız. Ee, daha sonra kıyafetlerimi annem şu anda ütülüyor. Gösteririm sizlere ne giyeceğimi, kombinimi falan. Bugün relax bir kombin hazırladım. Çünkü işte rahat yani. Çünkü rahat olman gerekiyor. Neyse arkadaşlar, yürüyün hemen lavaboya gidelim. Ee, yüzümü yüzüme peeling yapacağım. Daha sonra da saçlarımı düzleştireceğiz. Let's go! Benim mekana hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, burası benim mekanım. Yani genelde burada hazırlanıyorum. Ama birazdan saçlarımı düzleştirdikten sonra buradan çıkacağım. Bugün odamda hazırlanacağız. Sizler için e, güzel bir benimle hazırlan vlogu planladım. İlk önce gözümü buna peeling yapacağım. Daha sonra da saçlarımı düzleştireceğim. O zaman saçlarımı düzleştirdikten sonra görüşürüz. Bu arada dün saçıma bakım maskesi yaptım. Saçlarım şu anda aşırı sağlıklı gözüküyor. O yüzden yani tam denk gelmiş de diyebilirim arkadaşlar. Yüzüme peeling yapıp geliyorum. <laughs> Biraz önce aşırı değişik bir şekilde düzleştiriyi çıkarırken hapşırmışlar. İşte diye. Aynen bu ses çıktı arkadaşlar ve ben bir an kendime şok oldum. Çünkü ben normalde şöyle hapşırıyorum. Hapşı <laughs> diye. Ve bir an benden öyle bir ses çıktı. <laughs> İnanamıyorum, bakın böyle bir ses çıkıyor. Biraz önce hapşırma sesim konusunda hayatımın şokuna uğradım. Ama pes etmek yok, devam ediyoruz. Şimdi düzleştiricime şarja şeye taktım ve açtım derecesine. Bugün saçlarımı yakıyoruz. Aa, falan. <laughs> Birazcık bu aralar enerjim tavan arkadaşlar. Enerjimi harcayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, peeling yapacağız. Saçlarımı düzleştireceğim. Sonra geleceğim. Bu arada aklıma geldi. Ben TikTok hesabı açtım arkadaşlar. Ee, her gün saat on iki buçuk, on iki kırk, on iki elli civarı yeni videolar atıyorum. Yani mutlaka takip edin. Tuana Zeybek kırk beş. Hem vlog, vlog tarzı da atıyorum. Ee, daha sonra işte dans tarzı da atıyorum. Akım da atıyorum. Yani mutlaka gidiyorsunuz, takip ediyorsunuz.
Şimdi gördüğünüz gibi yüzüme sürdüm. Ee, peeling yapıyorum. Bu arada saçlarımı sürekli örüyorum arkadaşlar. Çünkü bir an önce uzaması için toplu tutmanız gerekiyor saçınızı. Ve ben de o yüzden sürekli örüyorum. Ve dünden beri saçım bu şekilde. Ama tabii ki de yat-, bu saçla yatıp kalktığım için birazcık bozulmuş olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Yıkadım. Bu arada bu ara hava değişikliğinden dolayı yüzüm de error verdi. Yani ne kadar <laughs> bağışıklığım da olsa bakın. Yüzümde hafif hafif artık şu an sivilcelerim artmaya başladı. Hava lütfen dur demek istiyorum. Bu arada ready alarmı verdi. Yani saçlarımı düzleştirip başka bir Tuana olarak gelmek üzere gidiyorum. Gördüğünüz gibi saçlarımı düzleştirebildiğim kadar düzleştirdim. Ya benim saçlarım çok böyle kıvırcık ve dalgalı bir saç olduğu için düzleştirsem bile zaten bir on beş dakikaya kalmadan aradan böyle kıvırcık kıvırcık saçlarım yine şey veriyor. Bu arada bu tokalarla gitmeyeceğim arkadaşlar. Hafif bir süsleneceğim için ee, kakgüllerime, şeylerime taktım, perçemlerime. Bu arada buramı soracak olanlar kesin <laughs> olacak. Lavinia ile oyun oynamamız sonucu oluşan gördüğünüz gibi darbe arkadaşlar. Yani <laughs> Lavinia'nın eseri birazcık da. Ee, şimdi arkadaşlar mutlaka vlogu da izlemenizi bu arada ben size söylüyorum. Çünkü nedenini sorarsanız e, vlogda Damla'ya geçmiş bir doğum günü sürprizi yapacağız. Yapacağım yani. Böyle minik bir pasta almayı düşünüyorum. Dediğim gibi başta da e, hediyesini oradan alacağım için benim aslında çok da bir zamanım yok. Tabii babamla çıkacağım. Babam gelince, babam gelmeden çıkamayız. Ama bu şekilde yetişmeye çalışacağız yani bir şekilde. Vlogu mutlaka izleyin. Kesin çok eğlenceli bir vlog olacak. Çünkü zaten Damla ile benim eğlenmediğim bir vlog yok yani arkadaşlar. Şimdi e, birazcık çok az eser miktarda bir kapatıcı uyguluyorum. Yani buram gerçekten bu arada çırmaktan başka gördüğünüz gibi bir sürü şeye benziyor. Umarım arkadaşlar Damla sürprizimi beğenir. Yani siz de umarım çekeceğim vlogu izlersiniz. Ki izleyin zaten. Lütfen. Instagram hesabım da tuanazeybek nokta alt arkadaşlar. Takip etmeyen kaldı mı bilmiyorum. Edin.
Sosyal medya hesaplarımı şöyle buraya ekrana sıra sıra yazar zaten annem. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde. Dün aşırı güzel, yanlışlıkla değildi aslında. Ee, böyle bir video görmüştüm TikTok'tan. Oradan böyle esinlenerek aşırı değişik ve güzel bir makyaj yaptım. Şu an onun aynısı olacak mı? İnşallah olur. Bu arada biliyorsunuz ki böyle estetik çok güzel bir e, farla, kahverengi farla çok ufak bir eyeliner çekiyorlar. O benim aşırı hoşuma gidiyordu. Ama arkadaşlar tabii ki onu hani yapmak kolay olmadığı için ben onun bir taktiğini buldum. Hemen size göstereceğim. Şöyle bir tane kahverengi göz kalemim var arkadaşlar. Şurasında tüy olmuş.
Tuana, çantanı hazırladın mı?
Hayır.
İçine ben de birkaç bir şey koyabilir miyim sonra?
Anne hayır.
Neden?
Eğer büyük eşyası olmaz.
Hangi çantayı alacaksın?
Bilmiyorum da neyse arkadaşlar, bu arada kahverengi göz kalemiyle çok hafif gözlerinizin böyle tam bitiş noktasından kaydırıyorsunuz ve aşırı güzel oluyor. Bugün onu yapmaya tekrardan çalışacağım. TikTok'ta o şekilde video attım. Şimdi ben makyajımı biraz daha tamamlayayım. Daha sonra size e, sonucu göstereceğim. Full makyajla da geçsin istemiyorum. Evet arkadaşlar, ben hazır oldum. Şimdi hazır oldum. Ee, bu arada gözüme bahsettiğim şeyi de yaptım. Aha! Gözüm şu an. Gözümün ela olduğu ortaya çıktı. Neyse arkadaşlar. Sırada giyinme var ve artık giyineceğim. Çantamı da hazırlayacağım. Çünkü çantamı hazırlamazsam olmaz. Ve Damla'ya yaptığım kolyeyi paketleyeceğim. Hadi o zaman let's go. Şimdi kombinimi giymeden önce tanıtmak istedim arkadaşlar. Şu üst tişört, bu aşırı güzel. Bu arada bu tişörtün arkasında önünde de çok tatlı şu çiçekten var. Ee, bu da pantolonum arkadaşlar. Ee, Trendyol Milla'dan aldım. Bu kargo pantolonum. Bu aşırı güzel bu arada. Ee, düğünde biliyorsunuz ki şık olarak kombinlemiştim. Bugün de birazcık freestyle kombinleyeceğim. Hadi o zaman giyin bakayım nasıl olacak. Yorumlarınızı bekliyorum. Kombinimi giydim. Arkamda bu şekilde. Ee, çantamı daha sonra hazırlayacağım. Doğrusu yanımda şu anlık çanta götürmeyeceğim. Vlogda zaten görürsünüz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup e, videoma like atmayı unutmayın. Beni TikTok'tan da ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar ben son dakika kombinimi değiştirdim. Bu arada şu anda ağzımda telim var. Yani bazı harfler yumuşarsa kusura bakmayın. Ee, bu pantolonum benim ultra bol olduğu için e, üzerine daha dar şeyler giymem gerekiyor. Bol şeyler de giyince fazla oversize oluyor ve bu benim gözümü boyuyor yani. Ve gördüğünüz gibi içime bu mavi düğmeli üstümü giydim.
Ay Tuana çok kötü olmuş değil mi?
Evet, öyle.
Lavinia çok kötü yapmış, tırnaklamış seni.
Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.
Yalnız
Bana iyi eğlenceler, size de iyi seyirler. Bay bay.